Bütte.
Şimdi görünüyor mu diye bakmalıyız, tamam mı? Gel.
Dur, nasıl yapacağız? Bilmiyorum. Bir, iki, dur.
<laughs> Dur. Öyle mi yapıyorsun?
Benim klasik lafım dur.
Senin sayende benim de klasik neyse dedikodu yapmayalım lütfen.
Hadi bir, iki, üç.
Senin birazcık daha buraya gelmen lazım galiba. Eğil kanka, biraz fazla eğil ki kendi aynen.
Ha, okey, tamam. Tamam. Bir, iki, üç.
1, 2, 3. Hayır, bunu yaparken de sağ sol yapıyorlar işte. O sayede görünüyor zaten.
Ha, öyle mi oluyor?
Aynen.
<laughs> Biraz zaman. Dur bir dakika, beynim doldu şu an.
Dur. Nasıl olacak lan?
Bak
Ne? Sen de öbür tarafa git. Ne?
ama ellerim hareket ediyor bana.
Ne?
O nasıl olacak? Ay.
Kolların kısa kanka. O yüzden olmuyor. Sonra sonra. Eğilip kalkacaksın işte bunları yaparken ki görünelim.
O eğilip kalkıyor mu ki öndeki?
Yapıyor kanka, yapıyorlar hepsini. O sayede o kadar ritmik duruyor zaten. Ha yo, yapmıyormuş.
Yapmıyor.
Sadece elim görünecek, tamam. Ben zannediyorum ki kanka parmaklarını yapıyor.
Bir de öndeki uzun bir de kanka.
Aynen.
Git. Git.
<laughs> Sus git. Yeter bırak.
Dur.
Dur.
Nerede?
Atursuz'u süratli bir yerden bir yörene de. Hadi.